Kayış Edition.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet sevgili dostlar, sabahın erken saatleri. Şu an iki tane kaldırdım. 4 tane de havada var arkadaşlar. Kuşun sanki motor takmışın gibi şu acayip bir değişik bir kanat çırpma stili var. Kendini çekemiyor. Biraz kilolu, çok yedirmişim. Hay maşallah arkadaşlar, şu takla dönmeye çalışan aynalı miro, yağlı olan miroların hepsi bel kırmaya başladılar. Bak takla dönmeye çalışıyor arkadaşlar. Mirolar. Vallahi çok güzel. Bu kadar erken sökülmeleri, sökülecekleri. O beyazda şerefsizlik var. Yüksel lan. Hemen aşağı iniyor şerefsiz. Küçüklüğünden beri böyle şerefsiz bu kuş ya. Vallahi kendi kuşum olsaydı çoktan rafa kaldırmıştım. Bizim Sinan Hoca'nın kuşu, o yüzden ses etmiyorum arkadaşlar. Emanet olduğu için uçurmaya devam ediyorum. Böyle iki uçacak, iki naz yapacak, iki uçacak, iki naz yapacak. Öyle bir şey yok. Getirdiğim miroların mesela şu an uçanların içinde bir tane çok iri erkek var, mat. Mesela yaşını devirdi hayvan. Yaşını devirmesine rağmen nefeslendirdim, uçuruyorum. Ciğerli. Gene yaşına giren tepeli var. Diğerleri de hep böyle yaşına girmiş yani. 3-4 aylık miro kovalamıyorum arkadaşlar. Hep böyle büyük eke miro. Daha da eke miro muhtemelen kovalarım.
2, 4, 6, 7. Evet. Birazdan Gökhan abi gelecek arkadaşlar. Kümesleri değiştireceğiz Gökhan abiyle. Akşam bozları indireceğim aşağıya dedi. Yer yok dedi. Dedim abi önemli değil. Ben zaten fazla kuş tutmuyorum. Sinan'ın kuşları var. İki Arap bir beyazı. Onun haricinde dedim geri kalan Miro. Ben şimdi bu kümese geçeceğim arkadaşlar. Küçüğe. Çünkü ben burada üretim yapmayacağım. Gökhan abi getirdiği bozlardan belki burada üretebilir. O yüzden benim büyük kümesi Gökhan abiye vereceğim arkadaşlar. Dedim böyle böyle yapalım abi. Onun da çok hoşuna gitti. Böyle bir jest. Çünkü benim kümes bu kümesten bir hayli geniş. Neredeyse iki katı var arkadaşlar. Bak bak en alttan beyaz geliyor bak. Bu beyaz aşağıya indiriyor, çekiyor bu kuşları arkadaşlar. Buna inme fırsatı vermeyeceğim. Nefesleri baya baya açıldılar. Siz de görüyorsunuz zaten. Gayet canavar gibiler arkadaşlar. Size favımı söyleyeyim arkadaşlar. Bir tane aynalı dişi var miroların içinde. Kuşun bir tarafı yağlı vanta bilek. Anne tarafı benim Sivas erkeğin kızı Bozkirli. Yakinen takip edenler bilir. Şunun hiç kanat sesi de yok ya. Fıy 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 fıy. Yakinen takip edenler bilir. Bozkirli vardı bir tane. Çok güzel eşit aynalı. Bozkirli ile Vanta bilekten çıkma, yani Miro'yu oyun kuşuna vurup aynalı Miro düşürdüm. 2, 4, 6, 7 ne geldi? Atmaca geldi herhalde. Kuşlar bir anda hızlandılar. Yani normalde beyaz inmese bu mirolar şu anda bir saatten fazla uçarlar arkadaşlar. Bak yükseldiler. Sinek oldular neredeyse. Alttan atmaca geçti herhalde biz görmeden.
Gördünüz değil mi? Ha, gayet uçmaya devam ediyorlar. Yani beyaz böyle ipnelik yapıyor. Kuşları alçaltıyor. Ondan sonra ne bileyim bir saat, 1,5 saat uçacak kuş erkenden yere iniyor arkadaşlar. Yani sürünün kanununu bozanı imha edeceksiniz arkadaşlar. Ya onu böyle ayrı uçuracaksınız. Bir tane uzun uçan kuşla atacaksın yan yana. Çok uçan. Onunla birlikte takılacak. Ya da bakıyorsun sürekli böyle ipnelik yapıyorsa çekeceksin aşağı, uçurmayacaksın arkadaşlar. Diğer kuşların ahlakını bozdurmayacaksın. Ben bir dahakine beyaza atmayacağım. Bunlarla birlikte. Hatta beyazı bu sürüden ayırabilirim. Gökhan abi birazdan gelir arkadaşlar. Şimdi eve uğradım. Box'ı verdim Gökhan abiye. Büyük box vardı. Kuşların transferi için. Şu içerideki tepeli miroların geri kalanlarına da kanat vermeyi düşünüyorum. Ya 3 tane erkek var içeride gidecek arkadaşlar. 2 tane çalışma. Ay maşallah, Arap bak taklayı ufak ufak. 2 tane çalışma var. Hatta 3 tane var çalışma. O üçünü göndersem Gökhan abi yağlı miro vardı onun çatıda. Yağlı mirolardan da gelecek buraya. Yalnız var ya, acayip bir korkutucu şu anda şey. Kuşlar çok ürkek, çok ürkek uçuyor. Ah, şu Araplarla şeyi aradan bir çıkartırsam arkadaşlar. Dün Arapların videosunu izletti bize Sinan hocam kardeşlerinin. Böyle tapır tapır 5-6 5-6 yürüyorlar.
Daha şey katmayacağım arkadaşlar. Yukarıda bitti biliyorsunuz bir takım şekerim vardı. Şekerin endişesi öldü. Arkadaşlar çok enteresan bir şekilde. Gece hiçbir şey yok kuşun. Sabah baktım ölmüş. <laughs> Ama bizim Hüseyin abi, Hüseyin Sığırcı abi var biliyorsunuz arkadaşlar. Ziyaretine falan gitmiştik. Ve Mehmet kuş kaldırmış ya. Allah'ım ya. 8 tane 10 tane kuş atmış havaya arkadaşlar. Arkadaşlar ya size şöyle söyleyeyim. Benim en ayar olduğum şeylerden biri böyle bak. Nasıl söyleyeyim size, bir yerde kuş uçuyorsa mesela Bülent abi orada kuş uçuruyorsa ben buradan kuş kaldırmam. Mahmut abi o kuş uçuruyorsa ben buradan kuş kaldırmam. Ben kaldırınca da kalkmasını da istemem. Yani gitmesinden şey yapmasından değil arkadaşlar. Kuşun istemsizce ahlakı bozulur arkadaşlar. Ha zaten başka yere inen kuş hani bana gelmesin geri de. İçinde bilmediğimiz kuşlar var. Al işte beyazı bilmiyoruz. Arapları bilmiyoruz. Sinan hocamızın kuşu. O gerçi iyi diyorsa iyidir yani. Tutup da adam bana şey vermez. Böyle al mutlu deyip dandik dandik kuş vermez de. Yine de kuşların ahlakını bilmiyoruz yani. Beyaz bunları şimdi indirir zaten. Alçalırlar. Ulan serçeymiş ha. Kuşlar atmaca sandım. Evet. Bakalım hangilerinin ağızları açılmış. Şu filan eki ha arkadaşlar. Yaşını devirdi yani. Şunlar filan büyük. Kuşların renkleri. Arkadaşlar buralarda Miro ister istemez yanıyor. Güneşten her çıkarttığımız Miro kanadı pert oluyor. Ama çatının kuşları işte. Çatıda teras videoları çektiğimde görüyorsunuz oradan şeylerini. Kardeşlerini filan. Bunların böyle renklerinin açık görünmesi işte bu güneşin yakmasından arkadaşlar. Miro'yu böyle çok dışarıda bırakırsanız kuşun rengi bu hali alıyor. Ben şimdi kümesi temizleyeceğim. Gökhan abiye temiz bir şekilde teslim edeceğim kümesi. Arkadaşlar bugünlük videomuzda bu kadar olsun. Şu göndereceklerimi göstereyim.
Şu bir, şu iki erkek. Bunların ikisi falan gidecek. Evet. Yeni bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.